Goy goya bak. Herkesler de gelivermiş.
Ne yapıyor bunlar Mustafa?
Vallahi ben de anlamadım ki arkadaş.
Abi kızın elini tutsan ya.
Elini tutacağım. Buna mecburum.
İyi tamam.
Bunu da bir daha yapmam haberin olsun.
Tamam.
Değerli konuklar, bu mutlu günümüze her iki aile adına hoş geldiniz diyorum ve nikahımızı başlatıyorum. Adınız, soyadınız.
Zeliha Gıpgıp.
Adınız, soyadınız.
Mustafa Kürük.
Sayın Zeliha Gıpgıp, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle yanınızda oturan Mustafa Kürük Bey'i kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz? Zeliha Hanım.
Hadi sene kızım.
Evet.
Sayın Mustafa Kürük, hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmadan, özgür iradenizle yanınızda oturan Zeliha Hanım'ı kendinize eş olarak kabul ediyor musunuz?
Evet.
Oğlun karı diye ölüveriyormuş. Bunu bak.
Ay, söylenme gari. Görmüyor musun ne kadar mutlu çocuklar.
Evet, siz şahitler duydunuz. Şahitlik ediyor musunuz?
Evet.
Kanunlarım ve belediye başkanımın bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Yavrum. Mustafa. Kavuştunuz mu gari? Şimdi ben everdim mi sizi?
Vallahi öyle oldu.
Mutlu musunuz?
Yani.
E, olsun, olsun. Daha yeni tanıyacağınız birbirinizi. Önce çocuklarınız olacak, sonra torunlarınız olacak. Hatta patlatırsanız bir tane ben bakarım bebeğinize. Hatta doktor büyütürüm bile değil mi?
Büyütürsün tabii nenem. Niye büyütmeyecekmişim?
Nasıl büyütür ya? Nenem hasta, bir de doktor olacaksınız dalga geçer gibi. Bakıyorum sen de bir canlandın. İki ay ömrün kalmış hala kakara kikiri.
Dur senin sıfatına. Öleceğim günlerimi sayıyorsun lan sen. Doktor. Yoksa sen çocuklara yanlış bilgi mi verdin?
Ben sen ne dediysen onu dedim nenem.
Yoksa iki ay ömrümü kaldı dedim.
Ne, ne oluyor ya? Kalmadı mı?
Ben sizle ne anlaşmıştım yavrum?
Ölene kadar gözün önünde olacağınız demedim mi? Yani bu ne demek oluyor? İster ölürüm, ister ölmem. Ya da belki ölürüm, belki ölmem. Ölmeyeceğim lan. <laughs> Yaşayacağım. Yavrularımın mutluluğuna şahit olmadan göçmeyeceğim bu dünyadan. Bunlar ne çalıyor böyle dımbır dımbır?
Düğün müziği.
Düğün müziği böyle mi olur? Hey! Yeter gari! Çalın bir hamandalı. Vurun davulun göbeğine göbeğine.
Mustafa. Nenem canlandı.
Ben her şeyi anladım. Zoka'yı yuttuk. Çok hain bir oyuna geldik karıcığım. Kaç buradan, kurtar kendini. Kaç. Kaç. Kaçıyorduk ama nereye? Eninde sonunda basmıştık nikahı. Ah nenem ah. Yaktın sen bizi. Zeliş! Bekle beni! Beni burada bırakma!
Gelme peşimden. Hepsi senin yüzünden zaten.
Biz ne konuşmuştuk? Parayı tam olarak ölünce mi alıyorduk?
Ulan hala para mı düşünüyorsun be?
İyi be tamam. Kaç, kurtar canını. Oo İsmail amca nasılsın?
Dur bakayım. Sen kimin oğlusun?
Ya kızımı kaçırıyor. Oha yavaş kızım. Bak amca ya. Sen niye koşup duruyorsun benimle? Şimdi kalpten gidemeyeceksin. Geri dön gari. Ne işin var benim burada ya? Hep senin yüzünden baş belası.
Benim yüzümden mi? Senin yüzünden.
Konuşma be.
Allah Allah. Dur. Arkadaşım dur. İn aşağı. İn lan.
Dur ben de geçeceğim. Yürü git buradan. Yürü git.
Havaalanından alırsın motoru.
Abla nasıl alacağım oradan?
Ya gider alırsın işte kardeşim.
Ha.
Hadi git.
Abla dikkat et.
Yürü.
Sarılma belime be.
Ya ne var be? Düşeyim mi? Bu arada cillop gibi çocuğu attım motora. Onu da söyleyeyim yani. Aman çek şu duvarını be.
Aa, ya saçım.
Hop ne yapıyorsun ya? Bana bak en yakın otogara ya da direkt havaalanına git.
Emrin olur. Bunların hepsi senin yüzünden geldi başımıza zaten.
Tamam be ağlama. Ağlama hadi yürü. Eyvah.
Nereye gidiyordunuz yavrularım? Bu köyden çıkış yok demediler mi size?
Ben nasıl bir kabusun içindeyim ya?